Selamünaleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Şu anda Tebük'ten yola çıktık. Medine'ye doğru gidiyoruz. Gittiğimiz yolda normal yol değil. Birkaç noktadan Medine'ye gidiliyor. Burası El Ula denilen Hayber üzerinden gidilen yol. Tebük'ten sonra tek gidiş, tek gelişli bir yol. Dolayısıyla çölün ortasında gidiyorsunuz. Biraz da ıssız bir alan. Normal yola göre araç sayısı da az. Ama çevrede görüyorsunuz. Buralar yağmur alan yerler de var. Ağaçları da görebiliyorsunuz. Otlar çölde yeşil bir şekilde durabiliyor. Yağmur yağan alanlarda şu şekilde göstermiş olayım. Bakın. Tabii dikenli bitkiler çölde dikenden başka ne olacak ki yani sonuçta. Etraf dağlarla kaplı bir vadinin içerisinde ilerliyor bu yol. Bu yolun belli bölümlerinde Hicaz Demir Yolu da geçiş yapıyor. Dolayısıyla belli noktalarda Osmanlı'nın kurmuş olduğu o Hicaz Demiryolu inşası esnasında kurulmuş olan istasyonlar da var. Böyle yol üzerinde giderken sizlere hem o istasyonların şu anki halini gösterelim. Etrafı tellerle çevrili ama en azından yapıyı görme açısından, hatta bazı noktalarda rayların geçtiği alanlar hala belli. Bazı alanlarda raylar duruyor. Bazı yerlerde devrilmiş trenler var. El Ula'da mesela var ama şu anda El Ula'daki istasyon El Ula kenti içerisinde kaldığı için, o Nebati Krallığı'na ait kaya mezarlarının olduğu bölgede kaldığı için orası ücretli ve randevulu giriş var o alan içerisinde. Ama yine dediğim gibi belli noktalarda hem tren istasyonlarını hem de hattın geçtiği alanları sizlere göstererek bu şekilde Kuzey Arabistan'da Tebük'ten Medine'ye giderken bir yol videosu, seyahat videosu sizlere çekmiş olalım. El verdikçe araçta kullanıyoruz bir yandan. Görüntüleri de sarsmadan dikkatli bir şekilde sizlere bu içeriği sunmuş olacağız. Çölde ilerlerken evet bir su birikintisine denk geldik. Çöldeki vahalardan bir tanesi. Bakın ağaçlar, dikenli ağaçlar bunlar. Develer de bunları yiyor. Büyümüşler. Yine develer burada bu su birikintisinden su ihtiyaçlarını gideriyorlar. Bir yandan da bakın karşıda şöyle yaklaştırayım. Ağaçtan yemek yiyorlar.
Baba hızlı olalım da develer gidiyor.
Şöyle sizlere göstermiş olalım. Hem develeri hem buradaki su birikintilerini, deve yavruları da var. Ama biz gittikçe de onlar da ilerliyor. Şöyle sizlere burayı göstermiş olayım. Bakın çölde bu tür alanlar yağmurun etkisiyle oluşuyor ve buradaki canlılara hayat oluyor. Bu şekilde gördüğünüz üzere. Hafif de bir esinti var. Sıcak da bir hava var. Bakalım şöyle develerin yanına doğru ilerlemeye çalışalım. Bizi de gördüler, hareketlendiler. Şöyle bakın karşıda. Vadiler içerisinde bu tür sulak alanlar çok fazla. Hatta sel yatakları var. Sel yataklarında da fazla bulunulmasını istemiyorlar. Zaman zaman da burada yağmur yağdığı zaman belli alanlarda yol kapanıyor. Polis küçük araçların gitmesine izin vermiyormuş. Çünkü bir anda sel sessiz sedasız geliyor ve önüne ne bulduysa alıp götürüyor. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Hayber El-Ula yolu üzerinde yürümeye devam ediyoruz. Yol almaya devam ediyoruz. Daha doğrusu yürümeye demeyelim de araçla gittiğimiz için. Bakın şu anda bir tepeye muhkem bir gözetleme noktası diyebiliriz. Kontrol noktası diyebiliriz. Burası Tebük'ten Medine'ye giden aynı zamanda ticaret yolu, hac yolu. Şu ön tarafta yer alan tümsek gibi alan da tren raylarının geçtiği alan. Yukarıda da bir o dönem gözetleme, koruma, kontrol noktası diyebileceğimiz bir alan var. Ben şöyle tümseye doğru gideyim. Şöyle tümseye göstereyim. Bakın baştan sona tren yolunun geçtiği alanı sizlere göstermiş olalım. Bakın şöyle birikintiyi görebiliyorsunuz. Şöyle yavaş yavaş ben gideyim. Kamerayı da yaklaştırdım. Şöyle yavaş yavaş uzaklaştırayım. Normal açıya alayım. Yürürken sarsıntıyı da engellemek adına yavaş yavaş yürüyeyim. Buralar sökülen rayların olduğu alanlar, yol boyunca bize eşlik edecek. Biz de bu tren yolunun, Hicaz demir yolunun geçtiği bu noktalara paralel olarak ilerleyeceğiz. Şöyle Göstermiş olalım. Yukarıdaki de dediğim gibi Osmanlı'nın bu bölgede bu yolun güvenliğini sağlamak için kurmuş olduğu gözetleme ve kontrol noktası diyebiliriz. Bakın bir araç yolu gibi burası yapılmış. Yoksa yandaki karayolunun yapılmış şekli değil. Burası tren raylarının gittiği nokta. Şöyle tren gidiyormuş gibi biz de bu yol üzerinde ilerlemeye devam edelim. Şurada bir yapı gördüm, menfez gibi. Ondan dolayı oraya doğru ilerliyorum. Şöyle yukarıyı da gösterelim. Bakın aşağıdan belli cepheden sadece bir bölümü gözüküyordu. Orayı da sizlere farklı açılardan çekmiş olalım yapıyı. Hicaz Demiryolu'nun geçtiği alan şu tümsek de şöyle bakın ileriye doğru devam ediyor. Tren raylarının olduğu yer burası Hicaz Demiryolu güzergahı. Burası El Ula'ya kadar gidiyor. El Ula'dan Hayber ve Medine'ye doğru giden bir yol. Şöyle yukarıyı da göstermiş olayım, yaklaştırayım. Kameranın merceği de ısınıyor zaman zaman. Arabada soğutmak zorunda kaldım. Yukarıda kale gibi koruma kontrol noktası var. Şurada da yine bir yapı söz konusu. Kamera atlama yapmadan inşallah sizlere çekimi yapabilirim. Tren raylarının geçtiği bir köprü görüyorsunuz. Bakın o dönemden kalma, 1900'lü yıllardan kalma köprü hala varlığını koruyor. Üzerinden Hicaz Demiryolu'nun trenleri geçiyordu. Buradan İstanbul'dan çıkan trenler Medine'ye kadar buradaki yol üzerinden, bu vadi üzerinden geçip gidiyordu. Evet, bu noktada bir duvar kalıntısı var. Muhtemelen tepedeki kaleyi korumak için burada bir koruma kalkanı oluşturmuş veya buradaki birliği koruma adına çevreyi ihata etmek için buraya bir duvar yapılmış ama şu an duvarın son hali bu şekilde, tepedeki kaleyi de görüyorsunuz. Şöyle etrafı da göstermiş olalım. Çünkü çok fazla sıcak var. Kamera ısınıyor ve bundan dolayı da hata veriyor. Bakın kalıntısı menfeze kadar gidiyor duvarın kalıntısı. Menfezi de şu şekilde sizlere göstermiş olalım.
Evet, şu anda istasyon üzerindeyiz. Yol üzerindeki tel örgülerle çevrili olduğu için şöyle yine yanaştırayım. Evet, burası bir istasyon. O dönemki trenlerin konakladığı istasyon. Yolda hemen önünden geçiyor.
هذا هديه هديه.
هدية هدية لا صورنا.
هذا ضب.
Etrafı tel örgülerle çevrili olduğu için giriş yapamıyoruz ama bu şekilde sizlere yavaş yavaş görüntüleyerek gideceğiz istasyonları.
ما
نيم نيم هذا ضب. أنا هذا نيم إيش؟ نيم هذا شوف.
Evet. Oo maşallah. Evet, burada yerliler de geldi.
هذا جربوع.
Bana bunların ne olduğunu sordular. Niye çekim yapıyorsun dediler. Ben de onlara tren yolunun geçmişinden bahsettim. Yanlarında çölde ele geçirdikleri hayvanlar var.
معالم سياحي.
Fare ve kertenkele.
لا ما في فار، جربوع جربوع.
Ha, carbuk? Ha, evet, carbu diyor.
جربوع هذا نيم جربوع.
Buna fare diyelim artık biz ona. Farenin bir türü. Evet. Mineynet? Suudi?
إيه سعودي من مكة من الحجاز.
Ha maşallah. Ha min Mekke İcaza. Ana Türkiye.
ما شاء الله.
Evet. Ellerindeki hayvanlar canlı. Gördüğünüz üzere. Evet. Burada bazen denk geliyoruz. Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Onlara da bu tarihi gerçekleri hatırlatmış oluyoruz. Mesela. Evet, gördüğünüz üzere raylar burada geliyor ve bu şekilde şuradan istasyona yanaşıyor. Şöyle göstermiş olalım. Şöyle hemen yine içeriye kamerayı sokalım. Sizlere istasyonu göstermiş olalım.
Öyle sen.
Yolla birlikte hem karayolu hem de sağ tarafta tabelaların arka tarafında Hicaz Demiryolu ilerliyor vadi içerisinde. Bu vadiden kıvrıla kıvrıla ecdat bu tren yolunu Resulullah aşkıyla yapmış. Trenin Mekke'ye kadar Cidde üzerinden gitmesi planlanmış ama o dönem Bedeviler buna izin vermemiş. Evet, şurada yine bir menfezi, pardon. Şurada yine menfezi görüyorsunuz. Bakın büyük bir menfez var, köprü var burada. Trenlerin sağlıklı bir şekilde vadide ilerlemesi için birçok sanatsal yapı deniliyor bunlara. Köprüde yapılmış durumda. Bu vadi içerisinden yol ilerliyor. Evet, devam edelim. Bugün eşim bana şoförlük yapıyor. Ben de böyle kamera karşısına geçtim. Kameranın gerisine geçtim. Sizlere bu çekimi yapıyorum. Bakın şu tümseyin olduğu yer rayların geçtiği alan. Dediğim gibi Mekke'ye kadar uzatılması düşünülmüş ama o dönemki Bedevilerin gelir kaybetme korkusundan dolayı engellemişler. Proje Medine'de kalmış.
Ondan dolayı ileriye devam edememiş. Biliyorsunuz bazı lobiler var. Ülkemizde de otobüs lobisi var. Trenlerin ve hızlı trenlerin yayılmaması için ya da bazı yolların bazı yerlerden geçmemesi için bazı insanlar çok fazla engel oluyor. Çünkü işlerine ket vurulmuş oluyor, eşlerine engel olmuş oluyor. Bence ülkemizde de tren yolunun uzun süre ihmal edilmesi bu otobüs firmalarının, otobüs şirketlerinin, Türkiye otobüs satan firmaların maliyetleri yüksek göstererek onları engellemiş olmasıdır diye düşünüyorum. Son zamanlarda tren yolu yatırımları arttı ama istenen hızda gitmiyor tabii ki. Onlar da büyük bir ekonomik güç istiyor yatırımlar. Tünellerin açılması gerekiyor. Yüksek standartlı o demir yollarının yapılması için de maliyet gerekiyor. İşte bürokrasiyi de kullanarak, bürokrasideki insanları da etki altına alarak büyük projeleri engelleme yoluna gidiyorlar ama ülkemiz son yıllarda, son 20 yılda ulaşım anlamında çok fazla mesafe kat etti. Tabii ki hızlı tren projeleri istenen hızda ilerlemiyor ama ülkemizin de 2015 yılından beri yaşamış olduğu sıkıntıları göz önüne alırsak bunlar normal diyebiliriz. Normal bir ülkenin başına gelebilecek şeyler ülkemizin başına gelmedi. Dolayısıyla başka ülkeler bizim gibi bu kadar krizi yaşasalardı ne kadar ayakta kalacaklardı onu da düşünmek lazım.